Yargısızlık yasası. Kabul etmeyi reddettiğin şey, sende yaşamaya devam eden şeydir. Başkasında beğenmediğin her ne varsa, o senin aslında karanlık yanındır. Başkalarına verdiğiniz tavsiyelere dikkat edin. Onlara asıl ihtiyacı olan siz olabilirsiniz. Eleştirileriniz de öyle. Aslında tavsiyeleriniz, eleştirileriniz size sizinle ilgili çok şey anlatır. Çocukluklarında farkında olmadan yapılan eleştiri ve suçlamaları bilinçaltında davranış kalıplarına dönüştüren kişilerin hayatlarında yargılama eğilimleri çok fazladır. Birini düşmanınız ya da negatif karakterli olarak algıladığınızda ve ona karşı öfke hissettiğinizde ya da onunla ilgili eleştirisel duygularınız olduğunda aslında varlığınızın daha yüksek derin seviyelerine odaklanmanız gerektiğini ve derinlerde bu duygunun olduğunun işaretidir aslında. Bu yasa yargılayıcı ve sürekli eleştirel davrananların önce kendilerini sonra başkalarını oldukları gibi kabul etmeleri gerektiğini anlatır. Yani önce kendimizi sonra herkesi olduğu haliyle kabul etmemiz gerekiyor. Herkese yargısız, zansız ve eşit mesafede yaklaşmamız sistemle rezone olmamızı sağlar. Yalnızca olumlu yanlarımızı değil, olumsuz yanlarımızı da bir bütün olarak kabullenmek, ilişkilerimizde olumlu yönde yansıyıcı olacaktır. Mevlana der ki, insanlarda gördüğün iyilik de, zulüm de senin kendi huyundur. Sen kendini onların aynasında seyredersin. Yargılar akan enerjinin önünü keser. İç savunmalar ve dirençler oluşturur ve negatif kalıplar yerine çakılı kalır. Yargılardan kurtulmak değişimin yolunu açar. Öze ulaşmak için özgür olmak, özgür olmak için de yargılamamak gerekir. Yargılar bizim doğruyu bulmamızda engeller, hatalar yaratabilir. Bütün yargılardan, katı düşüncelerimizden kurtulduğumuzda biz özgürleşiriz. Budur bizi hayata karşı güçlü kılan. İlerleyebilmek için de özgür olmalıyız. İçimizdeki ve dışımızdaki bütün bariyerlerden kurtulmalıyız. İnsan özünde güçlü ve özgür bir varlıktır. Özgür iradeye sahip olmak bizim yaratılışımızın özüdür. Yargısızlık yasası başkalarını suçlama konusunda yeniden düşünmeyi gerektirir. Oysa hayat deneyimlerden ibarettir ve deneyimlerimizde suç veya suçlu yoktur. Sadece deneyimlemek, öğrenmek ve gelişmek vardır. Yargılarsanız yargılanırsınız, kınarsanız kınanırsınız.
Kendi hayatınıza dönüp bir bakın. Yargıladığınız her şeyi ya yapmışsınızdır ya da yaşıyorsunuzdur ya da yaşayacaksınızdır. Bazen hiç dediniz mi, kime ne dediysem benim de başıma aynısı geldi. Ancak keşke hiç yaşamadan sadece okuyarak ve görerek öğrenebilseydik. Canımız yanmadan. Bu bilgi ve tecrübeleri en doğru şekilde paylaşabilsek başkaları bu durumu belki de yaşamayacak. Her şeyi yaşayarak öğrenecek kadar uzun bir zamana sahip değiliz. Dünya olarak büyük bir sınavdan geçiyoruz. Kıyameti yaşıyoruz. Kıldan ince, kılıçtan keskin olan Sırat Köprüsü'nden tek tek geçiyoruz. Artık uyanma zamanı. Bize anlatılan öğretilerdeki sırları çözme ve özümüze bakma zamanı. Yargılamalardan ve zanlardan tamamen kurtulma zamanı. Özgür bir ruhla, özgür bir dünya yaşamak umuduyla, sevgiyle ve huzurla kalın. Hoşça kalın.